Uzak bir ormanın kalbinde yalnız bir aslan yaşarmış. Her gün gökyüzüne bakar, neden kimseyle konuşamadığını düşünürmüş. Gücüyle tanınsa da yüreğinde derin bir sessizlik varmış. Bir sabah aslan göl kenarında su içerken bir dalın kırılma sesi duymuş. Başını kaldırdığında küçük bir sincap panikle ağaçtan aşağı yuvarlanıyormuş. Aslan hemen hamle yapmış. Kocaman pençeleriyle minicik sincabı yakalamış. Sincap gözlerini kapatmış, sonunu beklerken aslan sadece gülümsemiş. Sincap önce çok korkmuş ama aslanın gözlerinde kötü bir niyet görmemiş. O an içinde küçük bir cesaret kıvılcımı doğmuş. Günler geçtikçe aslan ve sincap birlikte vakit geçirmeye başlamış. Aslan ona büyük taşların üzerine tırmanmayı öğretmiş, sincap ise aslana küçük şeylerden mutlu olmayı. Aralarındaki bu eşsiz bağ her geçen gün daha da güçleniyormuş. Bir akşam ormanı ani bir fırtına sarmış. Rüzgar uğuldarken gökyüzü gürlemiş. Küçük sincap yağmurdan korunmak için koştururken köprüden kayıp dereye düşmüş. Aslan dostunun çığlığını duyar duymaz kükreyip suya atlamış. Dalgalar onu itmiş ama o pes etmemiş. Gözlerini hiç ayırmadan sincabı aramış. Nihayet aslan sincabı kuyruğundan yakalamış. İkisi de nefes nefese ama mutluluktan gülümsemiş. O an dostluk artık sadece bir kelime değilmiş, sarsılmaz bir bağ olmuş. Güneş batarken ormanın tepesinde oturmuşlar. Aslan yavaşça demiş: "Artık yalnız değiliz, küçük dostum." Sincap başını sallamış, gülümsemiş. O geceden sonra ormanın kalbinde yeni bir ses yankılanmış. Kükreme değil, kahkaha sesiymiş bu. Çünkü artık ormanda yalnızlık değil, dostluk hüküm sürüyormuş. Gerçek gücün kükremelerde değil, paylaşılan bir gülümsemede olduğunu ikisi de çok iyi öğrenmiş. Bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.